Koş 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 koş. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim.
Köye gidiyoruz.
Biz de mi?
Evet.
Neden?
<laughs> Hadi bir köy yapıp gelelim hadi.
Yok.
Evet. Hadi bir saat gidip geliyoruz. Hadi işimiz var. Hadi Efe.
Neden ya? Ben gelmesem.
Anne ablam geliyor mu?
Ablan da gelecek sonra. Hadi gidiyoruz. Geç.
Anne ben de ablamla geleceğim.
Kız niye gitmiyorsun ki?
Ben istemiyorum.
<laughs> Niye? Sabahtan beri Hira ile berabersin ama. Efe sen? Hadi bir saat gidip geri gelince oynarsınız, ararsınız Hira'yı. Hadi.
Anne o zaman da Özgü abla izin vermiyor.
Hira gelmez, Hira'ya annesi izin vermez. Gidiyor muyuz?
Gitmiyorum.
Gidiyoruz. <laughs> Hadi yürün. Hadi geç arabaya.
Leyla kalsa olmaz mı?
Yok yok. Bir saat gidip gelelim geri tamam.
Al kanka çantanı.
Hadi. Efe geç arabaya.
Görüşürüz
Geç.
Tarka'ya giderken annemi durdurdum. Çiçek toplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar çiçeklerin güzelliğine bakın. Dur Birkaç tane koparalım. Anama vereyim. Ay! Of arkadaşlar yere düştüm. Eh. Arkada yere düştüm anne.
Allah'ım bunlar hiç akıllanır mı? Köye gitmeyek diye dövüşürken ha, çiçek topluyorlar. Bak çok güzel çiçekler var. Bak şuralarda çok güzel Hümeyra. Hümeyra şurada çok güzel var bak. Koş koş.
Ya bu çiçekler niye böyle bir çiçekler?
Şunlar da çok güzelmiş bak.
Şöyle.
Anne arı var mıdır?
Yoktur ya bir şey yapmaz. Arkadaşlar bak çok güzelmiş. Birkaç tane alalım. Ha bak.
Anne bana yardım eder misin?
Al oğlum yardım edeyim. Al.
Birden fazla çiçekler. Arı bal arıları da yani aşk gözlülük yapmasınlar. Birazını da bize ver.
Papatya falan yok muymuş? İşte papatya yok.
Uf, ben papatya çok severim. En en sevdiğim, en sevdiğim.
Ama burada yok. Hadi yeter Hümeyra bence. Çok yormayalım. Yazık ya. Yazık yazık yürü.
Değil.
<laughs> Yeter bence.
Ama köye gelmek. Teyzem vereceğim yarısını da eve götüreceğim.
Tamam. Bence.
Yani bunlar çi- e, saksıya ekilir mi?
Yok kızım bunlar e, bak şey dışarı çiçekleri bunlar.
Dışarı.
He bak. Bunlar yazın.
Dışarı.
Sadece yazın olan çiçekler.
Anne fotoğrafımı ister misin?
Ha?
Fotoğrafımı ister misin?
Tamam. Al. Efe al.
Oh, Elime düştün.
Hadi. Hümeyra yeter bence. Gel.
Ya hayır. Ben böyle buket yapacağım böyle böyle böyle.
Efe. Ay kurban olur annesi.
Tosunum benim. Yakışıklı paşam benim.
Anne kamerayı versene arkadaşlara gizli bir şey söyleyeceğim.
Ne? Efe ile bana. Efe ile. Burada söyle. Efe bana çiçek verdi.
Olmaz sen duyma. Kulağını kapat duyma.
Tamam kapattım hadi kulağımı kapattım hadi.
Arkadaşlar anneler günü yaklaşıyor. Hatırlatayım dedim diye.
Ha, ben duymadım hiç. Neymiş o?
Anne söyleyeyim mi ben?
Söyle. <laughs>
Anneler günü yaklaşıyormuş.
Hadi gidiyoruz. Hadi arabaya. Koş koş Efe koş Efe koş. Efe koş. Hümeyra hadi. Burada kalırsın.
Beni yakalarsa.
Hümeyra.
Yakalarsa.
Yok burada kalırsın.
Ben yakalayacağım.
Hümeyra. Burada kalırsın Hümeyra. Kız yeter. Ay.
Tuttum.
Ayakkabım çıktı. Ayakkabım. Ayakkabım çıktı arkadaşlar.
Tuttum. Tuttum anne.
Tuttun mu?
Hadi arabaya.
Hadi.
Ay.
Tamam bırak. Bırak bırak hadi. Hümeyra yeter. Hümeyra. Hümeyra. Ben gidiyorum. Efe koş.
Yetişirim ben. Anne hadi gel.
Tamam. Hadi biz binelim arabaya. Hümeyra burada kalıyorsun. Efe bin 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 bin.
Anne hadi koş. Anne sen bir.
Tamam.
Anne sen diğer tarafta bir.
Gel. Burada kalıyorsun. Kaldın. Köy yol arkadaşlar köye gidiyoruz. Bu şekilde.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efe söyleyebilirsin. Buyur.
Bak biz köye gidiyoruz ya.
Evet.
Geldikten sonra ne yapacağım ben?
Ne yapacaksın? Dersine bakacaksın.
Ondan sonra yani yarın tatil mi bir de?
Yarın da tatil evet oğlum.
Niye?
Köyümüz.
Anne, anne.
evet.
Çok iyi gölge fotoğrafı buldum.
Efendim annem.
Telefonu acil almam lazım.
Arkadaşlar araba anahtarı bende. Artık arabayı ben sürecekmişsin.
Köye geldik. Meyra istem istemeye geldi tabii. Efe sen isteyerek mi geldin?
Ya. Ben çorap kadınıyım.
Ama damın arkasında var ya böyle çağlalar var, erikler var. Onlardan toplarız.
Ben çorap kadınıyım. Giyerseniz giymezsiniz. Buraya gelmek istemiyorum.
Hadi Meyra.
Anne, inekler.
Meyraş'a verecek.
Aç.
Gel.
Sende erik var mı?
Onda olacak sonra gel. Bak şuna bak gel Efe gel. Gel. Şuna bakalım.
Anne kandırıyorsunuz bizi.
Yok yok bak. Var mı?
Yok.
Hiç de yok. Bu biraz daha beklersek olacak Hümeyra.
Ağaçlar bir de
Evet soğuk vurmuş. Hadi gidelim.
Yok olduğunu biliyorduk anne.
Gel.
Bu olduğunu biliyordum anne.
Dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi Efe sen de koş. Hümeyra gibi koş. Efe koş Efe koş. Hümeyra koştu. Efe koş. <laughs> Neyi?
Be he diyor. Şey Arı var mı şunlarda da ne? bir tanesinde kalık diyordu kendi. Alan yok. Ölmüşken iki tane almış.
Ağrı var.
Düşen Hümeyra düşen. Düşecek.
Mira gel burada daha güzelleri var.
Hümeyra bu tarafta daha güzel buluruz gel.
Var ya. Alıştı ocağın karşısına bayır. Orada şunun çamlarda var. Onların diplerine gittik. O bayrağı yukarı çıktık. Hadi hiç diyemiyor.
Düşecek bak.
Başka zaman olsa. Bacağımdan götümden tutamıyor. Sen gidiyorsun canına ne eziyet ediyorsun. Gel.
Daha yardımcı tepe yaptı.
Gel şu tarafa bakın. Bak ne güzel Efe.
Bonci boncina. Ama bonci boncina. Anne ben gittim. Anne hadi koş.
Hadi koş.
Mira arkada kaldı.
Hümeyra arkada kalsın koş.
Arkada çok güzel gözüküyor.
Evet Hümeyra çiçek topluyor.
Ama anne sen tutacaksın.
Ver. Hadi yürü.
Çünkü ben süper kahraman olduğum için daha önemli işlerim var.
Hı.
Çiçek toplamadan vesaire.
Hümeyra üşümüyor musun? Esiyor. Efe?
Giyeyim mi? Tamam giyeyim. Üşüyor musun lan?
Bence de ki üşü. Kalk. <laughs> Yerimi fark ettin. <laughs> Hadi bakalım.
Süper kahramanlar görev yapar.
Küçük bir tane taş al. Bak arkadaşlar ne gösterdim. <laughs> Biz eskiden çocukken böyle yapardık. <laughs> Şimdi Hümeyra da yapmaya çalışıyor.
Hadi benim bok gibi.
Sen şuna yap şuna bak. Bak şu daha güzelmiş.
Şu mu?
He ona yap bakayım bir.
Yok şunu yapacağım ben.
Efe sen? Efe de ağaç yapıyor.
Ağzım çok kötü olabilir çünkü bu böyle.
Ağaç. Hümeyra sen? Bir bulamadın. Kız işte şu güzel ya.
Arkadaş.
Heh. Ona çizer mi?
Çiziyor.
Çiziyor mu?
Arkadaşlar ben evi güzel çizerim ama.
Aa bunu çizer bu.
Evet ona da çiz Efe. Sen de ona çiz Efe.
Eh. Eh eh eh.
Bana bakın. Bir bana bakın. Yaptın mı Hümeyra?
Biraz çirkin oldu bu ya bakmayın.
Çirkin mi oldu? O zaman gidelim bak. Hadi teyzeler gitti bak. Hadi Efe gidelim mi?
Ayağım. Anne gel bak.
Düşeceğim. Düşeceğim. Hümeyra düşeceğim.
Anne gel. Anne dur gelme gelme gelme.
Dur gelmeyeyim tamam. Hümeyra düşersin.
Mutsuzum.
Niye? Sen ne güzel dağlara çıkardın bak. Çamların arasına çıkardın. Niye mutsuzsun?
El kayı
<laughs> Düşen. O, o ona yazılmaz. Bak Efe ne güzel yaptı. Bak bak bak. Efe ne güzel yaptı bak.
Ben Aha, umutsuzum o yüzden güzel çizim.
Heh. Şuradaki taşa siz.
Nerede?
Hadi teyzeler bekliyor Efe hadi.
Ha, Nerede ki? Şuradan çizim. Anne gel.
Çiz.
Hadi gel anne gel.
Gelin mi? Heh.
Bir, iki, üç.
Aa.
Beş yıl, beş yıldızlı otel.
Beş yıldızlı otel yapmış Efe. Hadi gidelim Hümeyra koş koş koş.
Gidelim ben.
Teyzeler gitti koş.
Ayağım ağrıyor.
Hadi Efe. Hadi kalk.
Tamam. Beş yıldızlı otel.
Evet. Hadi gidiyoruz. Meyra hadi.
Anne Meral teyzem nerede?
Aa bak gitti onlar.
Nerede görmüyor.
Oo çok uzağa gitti onlar. Biz gidene kadar.
Anne hadi koşalım. Sana kadar çürük yumurta Meyra hadi.
Koşun. Hadi koş. Hümeyra hadi koş. Sana kalan çelik yumurta. Ben de koşuyorum. Hadi Efe koş. Koş koş. Ben de koşuyorum. <laughs> ben koşamadım. Hadi yetişelim. Hadi. Bak şurayı gördünüz mü?
Anne bu yenlik mi?
Su akıyor gördün. Yok yok yemek değil o yenmez gel.
Aa, su akıyor.
Suyu gördü ya Efe.
Su akıyor. Bana yardım edebilir misiniz arkadaşlar?
Ben ne diyeyim? Bak düşecek. Elini ver elini ver elini ver. <laughs> Yavaş.
Teşekkürler.
Bak teyzen su içiyordu.
Anne saatimi çıkarsam suda ıslanır.
Ne? Çıkar ver bana ver.
Değil mi?
Hı hı.
Suda ıslanabilir.
Hadi dönüyoruz.
Dedem gün niye hep bizden önce?
Onlar hep bizden önde.
Anne erik.
Erik o tarafta bakacağız. Hadi.
Çam mı yiyek?
<laughs> Erikler daha olmamış olmamış. Arkadaşlar gidiyoruz. Yarpuz topladık.
Karpuz.
Yarpuz.
Karpuz. Ben de karpuz zannettim.
Karpuz değil yarpuz.
Aa! Tabii çok.
Gidiyoruz.
Anne ben hep Ümira'nın arkasını topladım.
Hep Hümeyra hep sana yardım etmiş Hümeyra.
Ümira'ya yardım ettim sopamla.
Hep arkanı toplamış senin.
O eşyalarını yere atıyor ben toparlıyorum.
Heh. Hep eşyaları yere atıyorsun sen.
Ya ben bilerek mi geldim buraya?
Hümeyra'yı isteme istemeye getirdim arkadaşlar. Zorla geldi. Değil mi Efe? Efe sen?
Evet anne sen
Ama güzel oldu mu Efe?
Evet anne sen git ben geleceğim.
Gel. Hadi gidiyorum. Ay dağ havası ne güzel arkadaşlar. Çamların arası. İlerleyen zamanlarda gene bir yaparız bu tarafı. Havalar daha ısınınca. Değil mi Meyra? İlerleyen zamanlarda gene yaparız. Bir iki hafta.
Yapmayız.
Yaparız yaparız. Bir iki hafta sonra. Ben yaparım.
Anne.
Çamların arası bak ne kadar güzel sağlıklı. Oh.
Anne dur bak şunu şuraya atayım.
Bence Efe çok sevdi. <laughs> çok sevdi Efe.
Fotoğraf
Fotoğraf çekilmek için geldim.
Evet, fotoğraf çekilmek için mi geldin?
Çekildim ama.
Evet, çok güzel bence. Bunlar sana var ya ana olacak Hümeyra.
Ben arkadaşlar ben de yeşil giyindim.
Ne güzeldi buralar diyecek. He?
Ben de yeşil giyindim arkadaşlar.
Yeşiller arasında yeşilli bir kız. Prenses, yeşil bir prenses. Bence
Yeşillerin ardında sarı kırmızı ortası var ne alaka?
bu kadar yeter mi? Videoyu kapatalım mı sizce?
Ne?
Videoyu kapatalım mı?
Kapatalım.
Hadi gel Efe. Efe gel. Videoyu kapatalım bence.
Evet arkadaşlar videoyu kapatacağız. Çünkü fotoğraf çekilmem lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar bugünkü
Arkadaşlar bir de çok gösterdik. Neydi çok uzun sürdü.
Evet.
evet
Evet arkadaşlar videomuz fazla uzamasın. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı bildirimleri
unutmayın.
Görüşürüz.
Bugünkü vlogumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir, de, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.